Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte meyve salatası yapacağız. Siz bu salatayı çok seviyorsunuz biliyorum. Ben de çok seviyorum. Şimdi malzemelerimize bakabiliriz. Çocuklar, burada benim bir tane kesme tahtam var. Bir tane bıçağım var. Ve buradaki tabağımda muzum, elmalarım ve armutlarım var. Burada da boş bir tabağım var. Ve ellerimi silmek için de bir tane peçetem. Şimdi ben burada önceden hazırladığım meyvelerimi kesme tahtamı alıp küçük parçalara böleceğim. Sonrasında da buradaki tabağıma alacağım. Hadi başlayalım. Çok küçük parçalar yapmama gerek yok. Ve lütfen siz bu çalışmayı yaparken evde annenizden veya herhangi bir büyüğünüzden yardım isteyin. Bu biraz zor çalışma. Ellerimize dikkat etmemiz lazım keserken. Parmaklarınıza çok dikkat edin. Biz sınıfımızda muz kesme çalışması ve elma kesme çalışması yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Ve yine aynı şekilde böyle bir meyve salatası yapmıştık. Kesme işlemlerim bitti. Tabağımda başka meyvem kalmadı kesilecek. Şimdi ellerimi silebilirim. Bıçağımı da silebilirim. Ve tahtamı da silebilirim. Çocuklar, benim meyve salatam artık hazır. Ben bu meyve salatamı ablamla paylaşacağım. Sizler de isterseniz annenizle, ablanızla, abilerinizle, evde kim varsa onunla paylaşabilirsiniz. Çünkü paylaşmak çok güzeldir. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.